Hepinize merhaba arkadaşlar. Pul dileği bölümü yenilendi. Yeni 3 tane pul eklendi. 2 tane yeni pul görüyorum. Agatha pulu var. Birazdan inceleriz. Yeni Hero'nun pulu var. Bu da güzel bir pul bence. Kritik vuruş oranı etki sahibinin saldırısını %18 arttırıyor. Büyücü gözündense tur metresini de kendi tur metresini 10 kez arttırdıktan sonra harikulade kartlara dönüşüyor. Etki sahibi aktif yetenek kullandığında harikulade kartı tüketir. Ardından tüm düşmanları takip eder ve onlara saldırarak %330 saldırı hasarı verir. Yetenek hasarı olarak kabul edilebilir. Yani Hero, önce Hero'yu inceleyeyim. Yeni Hero Jenny tek bir düşmana %360 saldırı hasar veriyor. Azim düşüşü uyguluyor %60 ihtimalle. Bir kere bu Hero'yu ben inceledim. Tüm düşmanlara %300 saldırı hasarı veriyor. %100 ihtimalle ağır yara mecalsizlik 2 uyguluyor. Jenny pasifi önemli bu Hero'nun. Yeteneklerini önceden kullanarak hasar verdiğinde her bir düşman için bir tarot kartı kazanıyor. 20 katmana kadar birikiyor. Ölürse ve dalga geçişinde kaldırılmıyor. Mor özellik bu. Her seferinde kazandığı tarot kartı için kendi tur metresini 0.5 arttırıyor. Yani 20 tane kazandığında 10 artmış oluyor tur metresi. Jenny'nin kritik hasarını ve 10 katmana ulaştığında delicilik oranını %1 arttırıyor. Bu hero'nun eksi 3'ü çok OP geldi bana. Diğer eksileri değil de. Ya açılım yapılmaz bence bu hero için Mucize Dilek'te. Normal şeyde alınıp, çünkü bu hero büyük ihtimalle arenada kullanılmayacak. Sadece bence haftalık bozda belki o kritik hasar Jingle Bell'li takımda kullanılabilir bu. En güzel eksini okuyayım. 10 tarot katmanı kazanır. Savaş başlar başlamaz. Her katman kritik hasar %2 delicilik oranını 0.5 arttırır. Jenny 20 tarot katmanına ulaştığında aktif yetenekler hedefin max CP'sinin %10 kadar ilave hasar verir diyor. En fazla Jenny'nin saldırısının %300'ü kadar hasar verebiliyormuş. Eksi 3'ü bayağı güçlü geldi bana. Ultisine bakalım. 2 tur boyunca kritik hasar artışı 2 kazanır diyor. Ardından tüm düşmanlara %360 saldırı hasarı veriyor. Yani bu özellik de kritik hasarını %60 arttırdığı için bence güzel hero ve haftalık boss takımında Jingle Bell'li takımda şu an Dez Bopa'nın olduğu takıma girebilir diye düşünüyorum. Ama bunun için açılım yapılır mı yapılmaz mı? Ben yapmayacağım şahsen. Yani siz kendiniz yapmak istiyorsanız yapın. Hero böyle. Çok kötü değil. Çok çok OP de değil. Atkins gibi değil mesela. Arenada yani çok kullanılacağını düşünmüyorum. Ama haftalık bozda kesinlikle kullanılacağını düşünüyorum bu hero'nun. Haftalık boza kesinlikle girer bence bu. O yüzden ilerleyen zamanlarda belki alınabilir. Pul'a gelelim. Kendi pulu var. Bir kere Az önce değindim zaten. Kritik vuruş oranı veriyor ve etki sahibi bir savaşa girdiğinde direkt saldırısını %18 artıyor. Bu özelliği tabi burada full hali bu. Daha azdır muhtemelen bir yıldızda. Full hali bu şekilde. Little Jack'in pulunu okumaya tekrar gerek yok. Bunu zaten biliyorsunuz. Agatha pulu var. Agatha pulunun açıklaması bayağı uzun. CP oranı veriyor. Etki sahibinin kalkan kazanma etkisini %35 arttırıyor. Bir savaş başladığında etki sahibi 2 kan düşkünü kılıç aurası katmanı kazanıyor. Ardından her iki turda bir kan düşkünü kılıç aurası katmanı kazanıyor. Etki sahibinin üstünde herhangi bir kalkan varken aktif yetenek kullandığında bir kan düşkünü kılıç aurası katmanı tüketerek ana hedefi takip eder, ona bir kez saldırır. Kan düşkünü kılıcı etki sahibinin max CP'sinin %20 kadarı ve etki sahibinin toplam kalkan değerinin %20 kadarı ekstra yani hasarı veriyor. Verilen hasar en fazla etki sahibi max CP'sinin %40 kadarına eşdeğer olabilirmiş. Etki sahibi kendine herhangi bir kalkan sağladığında veya düşmanlardan kazandığında sonraki iki tur boyunca kalkana sahip olmasa da kan düşkünü kılıcını kullanabiliyor. Ayrıca kan düşkünü kılıcın hasarı %100 artar ve yetenek %50 delicilik oranı kazanır. Çok güzel bir pul değil mi bu? Agatha'yı arenada kullanmıyorduk. Belki tekrar bu pul sayesinde arenaya girebilir yani. O yüzden ben burada Agatha'yı seçeceğim. Agatha ile bir tur açılım yaparım. Umarım tek de alırım. Yani rün değiştirmeyi de kullandık. Agatha için açılım yapıyorum. Haydi başlayalım. Yani pullar bu şekilde. Mucize Dilek'te zaten diğer hero'ları biliyorsunuz. Jenny dediğim gibi tercihe bağlı. Haftalık bozda kesinlikle kullanılabilecek bir şey ama kendisini almadığım için pulunu da almayacağım şimdilik. Agatha'yı çıkarmaya çalışacağım. Haydi oğlum. Ver bizi tekte uğraştırma lütfen. Ver oğlum Agatha pulunu. Normalde Jingle Bell pulu alırdım ama Jingle Bell diyorum. Little Jack. Little Jack'i yani sadece cüce harabelerinde kullanıyoruz. Diğer tarafta support olarak kullanıyoruz. Evet geldi. Agatha gel. Austin geldi. Lanet olası. Agatha'yı da alamadık bu arada. Deneyeceğim. Bu sefer tekte alamadık. Agatha'yı her türlü alacağım bu arada. Agatha pulu çok güçlü geldi bana. Muhtemelen tekrar arenaya sokmak için bayağı güçlü yapmışlar Agatha pulunu. Hadi bir erken patla da Agatha'yı ver bize be. Erken patla.
Haydi oğlum be. Son 40. Erken patlamayacak herhalde. 4 tane de elmasla alayım mı? Daha 47 var pitiye ya. 4 tane de elmasla alalım ya. Şuradan rün değiştirme hakkımız yok. 1, 2, 3, 4 tane aldım. Son onluyu da açıyorum. Gelmezse yapacak bir şey yok. 37 kaldı. Olmadı haftaya alırız. Agatha pulu güzel çünkü. Haydi oğlum. Gelmedi. Zaten şaşırmadım. Şanssızım çünkü. Bu sefer alamadık tekte. Pulda şanslıydık. O şansımız da gitti. Yeni hero'yu tanıttım. Yani dediğim gibi haftalık bozda kullanılacak bir hero. Açılım yapmayacağım onun için. Burada pulların 3'ü de, yani bu yeni hero'yu almayacaksanız bunu şimdilik almayabilirsiniz. Ama Little Jack pulunuz yoksa kesinlikle Little Jack seçin. Varsa Agatha pulu çok güçlü görünüyor. Yani ben çok beğendim Agatha pulunu. Onu almaya çalıştım ama alamadım. Umarım siz alırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.